Ne sikime yararsın sen be? Ben ne hesap vereceğim lan bu adama? Ben benim kafama sıçayım be. Osuruktan bir iş be, parayı götür teslim et. Kralsın ya, kralsın amına koyayım. Beğenmedin işi. Moralim bozuk. Sikeyim moralini ben senin be. Sen ne biçim adamsın be? Öldürün lan beni, öldürün lan beni. Şu amına kodumun hayatında bir tane işim düzgün gitsin ya. Bir tek işim düzgün gitsin be. Allah'ım şu an canımı al ya. Şu dakika canımı al benim ya. Çaldırma, çaldırma, çaldırma.